Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Denizli Milletvekili Sayın İlhan Cihaner'e aittir. Buyurun Sayın Cihaner. Buyurun.
Herkesi saygıyla selamlıyorum. Konuşmama çok basit bir takım gerçekleri hatırlatarak başlayacağım. Bütçeler aslında basit birer mali tablo olmanın ötesinde anlamlar taşır. Bunlara bakarak ülkeyi yöneten hükümetlerin hangi iktisadi ve sosyal politikaları izlediklerini, kimlerden vergi topladıklarını, vergilerin adil bir şekilde toplanıp toplanmadığını, eğitime, sağlığa, sosyal güvenliğe ne kadar pay ayrıldığını, yani bunlara ne kadar önem verdiğini görebiliriz. Ancak AKP bütçeleri emeğiyle geçinen yurttaşlarımızın, işçilerin, memurların ve tüm emekçilerin ödedikleri vergilerle devletten aldıkları hizmetler arasındaki orantısızlığın tablosu olarak karşımızda durmaktadır. Bu bütçeler Türkiye'de sosyal devletin nasıl ortadan kaldırıldığının, kamu girişimciliğinin nasıl tasfiye edildiğinin, sermaye yanlısı neoliberal politikaların nasıl uygulandığının açık birer belgesi olarak karşımızda durmaktadır. 11 yıl boyunca sosyal devleti tasfiye eden iktidar, Başbakan milli iradeyi dilinden düşürmemesine rağmen milli iradenin somutlaştığı yeri, yani bu meclisi devre dışı bırakmak, etkisizleştirmek, işlevsizleştirmek için elinden geleni yapmaktadır. İktidar, milletvekillerinin verdiği soru önergelerine yanıt verilmemesinden tutun da Sayıştay raporları üzerinden hükümetin denetlenmesine olanak veren mekanizmaları ortadan kaldırmaya kadar uzanan bir genişlikte milli iradeyi temsil eden kurumu, yani parlamentoyu iş göremez hale getirmiş, yasama organını göstermelik bir kuruma dönüştürmüştür. Tarih en büyük öğretmendir. Kafalarına vura vura hukuku, adaleti öğretecek. Hem de kendi argümanlarını, enstrümanlarını kullanarak. Bu sözleri yaklaşık 2 yıl önce etmiştim. Hükümet sözcüsünün biraz önce yaptığı açıklamasını ibretle okuyun ve diğer davalarda yaşananlara verdiği tepkileri bir hatırlayın. Ama samimi üzüntüm bu öğrenmenin, yani hukuku, adaleti öğrenmenin, bunun farkına varmanın çocuklar ve evlatlar üzerinden yaşanıyor olmasıdır. Evlatlar hep değerlidir, suçsuzdur anaların gözünde. Ama anlaşılıyor ki sizin evlatlarınız daha değerliymiş. Bugüne kadar bu halkın çocuklarına küfür eden valileri korudunuz. Çırılçıplak soyup utandırmadan arayanları, taciz edenleri korudunuz. Öldürenleri, kör edenleri, cezaevlerinde tecavüz edenleri korudunuz. Hatta destan yazdılar deyip ikramiye verdiniz.
Komada direnen 14 yaşındaki Berkin'in hiçbir değeri olmadı sizin için. Asfalta boyayla faşizme ölüm, hükümet istifa yazdı diye asfalta zarar vermek suçundan yargılanan 13 yaşındaki çocuğun adını hiç bilmezsiniz. Bakın 13 yaşından bahsediyorum. Bu halkın çocuklarını katlettiğiniz yetmiyormuş gibi cenazelerinin kaldırılmasına bile günlerce izin vermediniz. Bu halkın gazetecilerine, politikacılarına, avukatlarına işkence yaptınız, cezaevlerine doldurdunuz. Öğretmenlerini, emekçilerini copladınız, gaza boğdunuz. Katliamları, yolsuzlukları soruşturacağınıza bunları açığa çıkaranların, halk için hack yapanların peşine düştünüz. Roboski'de çocuklarını katlettiğiniz bu halkın, bu arada heceleyeyim yanlışlık olmasın, Dobroski değil, Roboski. Hiç ama hiçbirinde siyasi sorumluluk hissetmediğiniz gibi bu saldırıların sorumlusu olan valiler ve emniyet müdürleri için yedirmeyiz, adamlarımızı satmayız dediniz. Hele şimdilerde papaz olduğunuz savcılar, kıllarına dokundurtmayız demiştiniz, hatırladınız mı? Ali Tatar'ın onur intiharından sorumlu olan, özel hayatı açıkça ve alçakça medyaya sızdırıldığı için intihar eden Berk Erden'in ölümünden sorumlu olan savcılar. Siyasi davalarda benzer yüzlerce hukuksuzluğa imza atmış savcıların kıllarına dokundurtmayız deyip sırtlarını sıvazladınız, altlarına zırhlı araçlar verdiniz. Bunca hukuksuzluk, işkence, ölüm kılınızı kıpırdatmadı da bugün ne oldu ki müdürler görevden alındı, savcılar değiştirildi, yeni savcılar eklendi. Başta çocuklarınız çok değerliymiş dedim ama değilmiş aslında. Anlaşıldı ki değerli olan cüzdanlarınızmış, para kasalarınızmış, para sayma makinalarınızmış, kendi kirli hesaplarınızmış. Yedirmeyiz derken hissemizi başkasına yedirmeyizmiş meğer kastınız. İşte seçilmiş milletvekilleri, belediye başkanları, siyasi parti liderleri açıkça zorbaca cezaevinde tutuluyorken hiç böyle cevval önlemler alma gereği duymadınız. Ama belki de tarihin en önemli yolsuzluk iddiaları soruşturulurken polisleri, savcıları değiştirdiniz. Gazetecilere, yazarlara, hatta adalet çağrısı yapan barolara, ana muhalefet partisinin genel başkanına eleştirileri nedeniyle adil yargılamayı etkileme suçundan dava açıp fezleke düzenleyen savcılar bu görevden almalara bakalım ne diyecekler? Her şeye rağmen tüm kalbimle ve samimiyetimle çocuklarınız ve adamlarınız için adil bir süreç diliyorum. Ama korkarım ki devri iktidarınızda adil savcı ve hakimleri bulmakta çok zorlanacaksınız. Çünkü birçoğunu kanser ettiniz. Özel hayatlarını açıklamakla tehdit edip istifa ettirdiniz. Çetenin nöbetçi hakimi dediniz. Uydurma soruşturmalarla sürdünüz, mesleklerine küstürdünüz, uzaklaştırdınız. 2 gündür ortaya çıkan tablonun siyasi sonucu hükümetin ya derhal istifasıdır ya da karnından konuşmayı bırakıp devlet içinde örgütlü yapıdan kasıtları her kim ise o konuda etkin bir soruşturma başlatmaktır.
11 yıl boyunca sosyal devleti, hukuk devletini, demokrasiyi, meclis iradesini ayaklar altına aldınız. Otoriter, baskıcı, antidemokratik bir rejim kurdunuz. Şimdi kendi içinizden çözülüyorsunuz. Yakında gideceksiniz ama polisiye operasyonlarla değil, bizzat halk gönderecek sizi. İşte o zaman hepsinin hesabını birer birer vereceksiniz. Ben AKP'ye oy veren yurttaşlarımıza da seslenmek istiyorum. Artık bu iktidarın ülkemize ne yaptığını görün. Yurttaşları kutuplaştırıp ikiye böldükleri yetmiyormuş gibi şimdi de devlet aygıtını ikiye böldüler. Devlet bölünmemişken ne hayrını gördük ki diyebilirsiniz. Ama polisi, yargıyı karanlık odaklara gönüllü teslim ettiğini itiraf eden bir hükümet söz konusu. Bir hukuk devletinde, bir demokraside seçilmiş hükümetler gölge, kapalı, illegal yapılanmalarla iktidarı paylaşır mı? Parlamentoyu meşruiyet ve kıymeti harbiyeden yoksun hale getirmiş bir hükümet söz konusu. Ne istediler de vermedik deyip mutlu mesut günlerde kamu kaynaklarını, valilikleri, bakanlıkları kardeşçe paylaştığını itiraf eden bir hükümet söz konusu. Bu mudur düşlediğimiz, yaşamak istediğimiz ülke? Kasetlerle özel hayata ait gizlice çekilmiş görüntülerle dizayn edilen bir ülke mi istediğimiz? Herkesin telefonunun dinlendiği ya da bu kaygıyla yaşadığı bir ülke mi istediğimiz? Soruşturmalardan kurtulmak için başbakan tanıdığına ihtiyaç duyulan bir ülke mi? Sizlerin, bizlerin, çocuklarımızın payına kendisini ateşe verecek boyutta yoksulluk, taşeron işçiliği, iş cinayetleri, güzel ölümler, gıda yardımları, konteyner kentlerde dondurucu soğuk düşerken bunların çocuklarının payına düşenleri iyi takip edin ve hesabını sorun. Yıllarca haysiyet cellatlığı yaptılar. Şimdi devlet içinde örgütlenmiş yapı, masumiyet karinesi, soruşturmanın gizliliği, siyasi soruşturma diyorlar. Davetle gelebilecek kişilerin evleri sabahın beşinde basılır mı diyorlar. Beratı zimmet asıldır diyorlar. Bu çifte standartlı ahlaksız kavgadan adalet ve özgürlük çıkmaz. Çıksa çıksa daha fazla pislik çıkar. Gelin şeffaf, adil, özgür, eşit bir ülkeyi beraber inşa edelim. Aksi takdirde kendileriyle birlikte tüm halkı dibe çekecekler. Konuşmamı Haziran direnişine uygun bir çağrıyla bitireyim. Şimdi elinizdeki mazbataları yavaşça yere bırakıp meclisi terk edin. Teşekkür ediyorum.